Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber katili bulacağız. Erboş, ben olursam seni öldürmeyeceğim. Sakın sen olursan beni öldürme.
Tamam.
Öldüreceğim mi?
Öldürmeyeceğim.
Aferin. Aferin. Ah.
Tamam.
Ha, şu an tur var burada. Ben oynayacağız. Biz biraz oynamıştık. Aha. Yetenekler başla. İlk saat benim. Aa, bu sıfırlanmış. Lan. Aa. Erboş beni öldürür şimdi. Ha, saklanma seni ben sayıyorum. Bir ay. Bir, iki, üç, dört. Acaba nereye saklanacak?
Ee, tahta buldum, dur.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on beş, on yedi. Aa, başlıyordu sanki. Sanki şurada bir şey gö- yanlış görmüşüm. Bu ne be? Bu kimin kafası? Lan Erboş buldum.
Gördüm tanıdım beni.
Ne be? Başlıyor, hazır mısın?
Ataya bu da var var. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üç, sıfır. Hoş geldin diyor. Biz oyunun sesini kıstık. Çünkü bağırıyor bu adam, değil mi? İnşallah ben olurum. Kim olacak?
Abi.
Hayır Erboş. Başlıyor Erva. Ben ben. Başlıyor. İnşallah benim. Bakmıyoruz birbirimize. Erboş. Nah, ben değilim ya. Erboş bakmak yok.
Tamam.
Erboş.
Ya ben yaptım.
Erboş karanlık oldu. Senin de karanlık oldu mu?
Bunu istemiyorum.
Erboş. Ben yapmadım Erboş. Bana basma. Başkasına bas.
Tamam.
Ben yapmadım. Ben yapmadım Erboş. Başkasına bas. Ben yapmadım. Bak ben yapmadım. Başkaları yaptı. Ben masumum.
Ha.
Bu kız mı?
Hı.
Bu mu?
Evet.
Bas o zaman ona.
Hayır buna.
Bu mu?
Hı hı. Hayır buna basmayacağım.
Erboş onu seçtin. Ha, ben de Erboş. <laughs> Ben olmuştum. Devam edelim. Tamam sen de beni öldürecek mi?
Tekrar.
Olamaz. Ben olayım yine, ben olayım. Erboş nasıldı? Sen şimdi orada başkalarıyla saklambaç mı oynuyorsun?
Evet. Bir, iki, üç, çarptım.
Aa, alaylar.
Anne.
Erboş ne?
Anne neredesin? İstemedim.
Acaba kimi seçiyor ya?
Anne bunun tabağı nerede?
Çantandaydı annem, kapatmıştık ya.
Ama yok.
Kararlı
Nasıl yok?
Yok.
Geç bakayım. Aç bakayım çantanı.
Ne?
Ben değilim.
Bak bu mu? Yok.
Erboş gel hadi devam edelim. Ya ben de gideceğim ya. Ben nasıl gideceğim?
Eee? Ya artık yapmayı sevmiyorum.
Erboş neredesin? Erboş benim kıyafetlerim yok. Bakma bana. Bakma.
Vallahi ne bileyim ne yaptım anne.
Bakayım.
Ya bu ne be? Hey, ne yapmış?
Ee? Şunu buraya koyayım. Bakayım bakın ne yapmamış. Aa, babim o dedi. Bir bak koyayım.
Erboş yine başlıyor. İnşallah yine ben olurum.
İtalyanı ben oyam.
Ben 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 ben. Eee bitmedi mi oyun?
Dur. Abi tanrım ben. Bir oynarım. E? Hadi büyüdüm de oyunda be. E? Bak bir yapalım be.
Kahkaha.
Bu, bu nasıl ya?
Ama Ya. Ben de gireceğim ya. Ben de girmek istiyorum. Bu tur bitsin arkadaşlar bir. Tur bitti arkadaşlar. Erboş neredesin, sana bir şey diyeyim.
Aa, çok sıkıldım. Beş tane kapmaktan.
Erboş hadi saklanmaç, ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benim arkadaşlar çalışık değil mi? Acaba nerede Erboş şimdi? Hı? Hmm, çok iyi tur ya. Ya nerede bu? İnşallah gidip ebelemez ben bakarken. Aa sıkıştım. Hayır!
Evet. Evet.
Nasıl oldu bu?
Böyle. Efendim dedi.
Nereye saklandın?
Ah, adını, adını ben adını taklandım.
İnşallah ben olurum, sen olma. Bakmak yok birbirimize, tamam mı?
Tamam.
Bakarsak çıkıyoruz. Başlıyor Erva. Kim olsun?
Aa, bu ne tatlı ya?
Aha baş. Hoş geldin. Yine bu adam ama bu adam gülmüyor. Çünkü biz kısık sesle oynuyoruz. Alay et, alay, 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 alay. Erva gelsene.
Bu ne yaptım?
Ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım. Ben, ben. Hadi, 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 hadi. Ya.
Abi.
Ya değilim ya. Dın. Erva.
Acaba kimin?
Ben değilim.
Benim. Avuç.
Yok bak bak sen değilsin. Ya bak sakın. Ervoş olmasın.
Bu abim ne yiyor?
Ben ölürsem Ervoş'a veriyorum.
Aa.
Ee, Ervoş sen bunu mu öldürdün? Ervoş'a verin Ervoş'a. Ervoş Ervoş. Kız ve Ervoş Ervoş. Ervoş.
Erboş ben olacağım. Dün ben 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 ben. Ya. Erboş sen değilsin değil mi? Aha! Erboş sen misin yoksa?
Evet. Evet.
Ya Erboş sen mi yaptın yine?
Evet.
Ya Erboş'u verin ya. Erboş'u verin, Erboş'u verdir. Beni öldürmüyor. Hayır, Erboş değil. No no no. No no. Ben değilim. Ya ben olayım ya. Erboş olmasın. Bakmak yok Erboş. Bakarsan çıkıyoruz. Ya. Erboş sen de değilsin değil mi? Erboş sen misin?
Çantayım.
Oh. Sana güveniyorum. Erboş. Erboş! Sana ver. Sensin değil mi lan?
Evet.
O zaman sana veriyorum. Sensin.
Ben değilim.
O zaman kim? Beni niye? Bak.
Abi bak kutu nerede yemeğimizde. Bak kutu nerede?
Sen kaçırmıştın Er.
Su nerede ya da şuna. Bak kutu nerede lütfen.
Hayır. Özür dilerim Erboş. İkimiz. <gasps> Erboş da olmasın. Ben yokum.
<laughs>
Ben yokum. İnşallah Erboş'u bir... Beni... Sen... Niye bana yalan söyledin?
Ben değilim.
Aa, ben de sana verdim. Salak gibi. İki saattir dıdın dıdın benim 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 diyorsun. Ben sana güveniyorum.
Anne adamı gibiyim. Gibiyim. Mavi. Otorundaki. Evet. Anne kayıp bitiyor ya. Bir tane bulayım. Ha? Bu ne? Bu ne ne?
Ne oldu?
Abi bu ne?
O ne?
Ah, bunu sen mi yaptın abi?
Ben yapmadım.
Aa abi. An anne, abim doğru söylüyor, yapma ben.
Erva çişim var herhalde. Ne yapmadı?
Tanıktık. Ben değil bebeğimi bu yüzden dan dan. Kadınca.
Ha, senin Elsa bebeğin de var sahi değil mi? Elsa bebeğin de yatıyor orada bak arkanda.
Evet.
Her şeyinde Elsa ya. Baksana.
Erboş.
Bu da Elsa ya. Unuttun mu? Bu da Elsa.
Erboş oldu.
Erva.
Ben yokum ama kimi, kimi yapacağım?
Baksana bir. Erva Sure. Üstünde mi yapıyor anasını?
Dinle Erva abi bak. Kim?
Ervoş.
Baba.
Evet. Hayır.
Seçtin mi?
Hayır.
Bu mu?
Evet o.
Basılı tut. Tutsana basılı. Eyvah. Gidecek. Eyvah. Erboş şimdi. Ben olsam beni mi bıçaklardın? Olamazsın. İyi, kim öldürdü?
Bunu. <laughs> Bunu kadı.
Kim öldürdü beni? Sen ya Gülerboş.
<laughs>
Aa, Erboş nasıl da?
İyi de.
Şimdi seni öldürürlerse.
Cidden burada. Anne parmağımı çıkarmadın. Parmağımı çıkarmadın. Ama anne parmağım bitmiş. Yani gerçekten.
Ya arkadaşlar bir dur şu tur bitsin ya. Sen saysana.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, beş, altı.
Evet.
Bu da ne?
Olamaz.
Bakayım. Abi neredesin? Bir.
Söyleme.
Bir dakika. Bir dakika.
Başladı ya.
Dakika diyor mu doğru?
Kim olacak?
Abi.
Kim öldürecek?
Abi ya.
Hayır! Böyle olmaz. Böyle olmaz. Sana. Aha.
Ben almaz. Ah. E S C ben üstüne hocam. Bitiyor şimdi.
Bir şey söyleyeceğim bana unuttun mu?
Tamam. Erboş başlıyor. Aa, abi abi. Ya değilim.
Abi da.
Aa, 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 Erboş mu? Hayır. İnşallah, inşallah ölmemiş.
Evet.
Söyleyeyim Aras.
Ne?
Sezai abiye gideceğim oğlum.
Tamam. İnşallah olmam, inşallah olmam, inşallah olmamış.
Neden biliyor musun?
Tamam söyle.
İleride. İleride.
Erboş. Galiba sana verecek. Beni kim öldürdü? Kime versem? Ben değilim. Ben de değilim.
Abi, o beni öldürecek ben. Doğru değil o. O beni öldürmedi.
Tamam. Kim?
Bu bak kadını öldür. Bunu, bunu öldür. Bunu o da öldü bile.
Yoksa sen misin?
Ben dedim bu, ben dedim bu.
Bence Erboş.
Ben de anne.
Hayır. Ben değilim.
Öldür o da.
Hayır. Erboş sen nasıl güldün ama?
<laughs> Nasıl?
Ben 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 ben. Kim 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 kim? Ya değilim ya. İnşallah ölmem inşallah. Erboş yoksa sen misin?
Evet.
Sessiz olun Erboş boş.
Aras ıslak mendil nerede oğlum?
Ya.
Mutfakta mı? Nerede?
Ay, bu da.
Anne atıma bak.
Erboş! Ben değilim, ben değilim. Ben de
Buldun mu kızım kalem tıraşının arkasını?
Ya.
Kalem tıraşının arkasını. Evet, parfümü çok güzel kokuyor bir tane.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne banyomu canımı taktırdım.
Ben biliyorum şu pembele. Hayır Erboş değil, Erboş'u verme, Erboş'u verme. Erboş sana verecek. Erboş sensin galiba. Vazgeçti. Ben de değilim, bana verme. Ya.
Merve oynuyor mu ki ben anlamadım.
Oynuyor.
E nasıl oynuyor tableti açık bir şey yapmıyor.
Erboş başlıyor.
İlk tane bana oynuyor.
Ben, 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 ben.
İlk tane bana oynuyor abi.
<laughs> Erboş ben değilim ya. Yes. Yes, kimseye söylemeyin arkadaşlar.
Bir dakika Erboş ben değilim bak. İş, inşallah. Elveda Erboş. <laughs> Erboş'u öldürmedim. Sakın bana verme. Erboş sakın abi diye seslenme.
Abi, sen beni mi öldürdün?
<laughs>
Ha.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha.
Onu niye öyle duruyorsun kitapları?
Oyuncu kıyıyor.
Ben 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 ben.
Baban.
Değilim.
<laughs> İtti ben.
Söyle. Bak ben olayım mı?
Ne olsun bak.
Erboş. Erboş!
Hı.
Ne yaptılar sana? Erboş ben değilim. Ben değilim. Git başkasına ver.
Hı.
Hayır valla ben değilim. Hayır ben değilim. Erboş gitti ya. Niye gidiyorsun? Durduralım arkadaşlar. Erboş başlıyor.
Yani bu maç, bu maç.
Tamam. İyi ben çıkıyorum.
Bu bu anne, bu maç.
Erboş oldu. İnşallah beni öldürmez.
Benim.
Oh Erboş beni öldürmüyor. Başlıyor arkadaşlar. Masum.
Yapma bir tanem, bir dakika.
Kim?
Bilmiyorum ben değilim. Ya.
Benim.
Bak. Sana veririm.
Bana.
Sana mı verek? İnşallah Erboş'u öldürmezler.
Bak bak Aras, bak bak şunu yapacağız işte bak. Bak bak.
Aa, anne videoyu başarısı sana.
Çok fazla oldu.
Yoksa Erboş mu?
Bak. Bak bak.
Ha.
Bak.
Sen misin yoksa?
Evet.
Bak yere bir şey dökülmüş. Onu da temizliyor.
Hı.
Bak bak ne dökülmüş. Islak bir şey dökülmüş bak yere. Bak.
Abicim beraber
Bak bak. Bak. Aras bak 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 yok oldu gördün mü? Islak bir şey dökülmüş yere.
Abi bu.
Aa, boşma. Lütfen beni öldürme.
Şaka yaptım. Abi bu, abi bu. Abi abi diyor bana.
Hoppa.
Ya.
Erboş. Sen beni öldürdün değil mi?
Klima varmış ama annem.
Öldürdüm.
Şimdi senin işin bitmedi be.
Ay ay ay. Bak kızın öldürdüm.
Bu mu?
Evet o.
Aa ilk başta. Aga be. Ya ama ya hep de biz yokken oluyor. Eğer başında ben bitiriyorum. Arkadaşlar bir videosu böyle tarz videoları like atın.